Herkese merhaba, hoş geldiniz magazin gündemine. Bol aşklı bir bülten hazırladık sizlere. Sanat dünyasında yeni aşk haberleri birbiri ardına gelmeye başladı ya da iddiaları gelmeye başladı. Ama öncesinde hemen hatırlatmak istiyorum. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bu videonun altına yorum yapmayı lütfen unutmayınız. Ünlü komedyen Cem Yılmaz'ın oyuncu Seda Akman'la yeni bir aşka yelken açtığı öne sürüldü. Sevgili takipçilerimiz, hatırlayacak olursanız Kemal Yılmaz adında bir oğlu var. Eski eşi Ahu Yağtu'dan ve Cem Yılmaz hep sanat ve sosyete dünyasının güzel kadınlarıyla anılır ve aşk yaşar bir isim, bir oyuncumuz. En son olarak da Erşan Kuneri'de rol alan Rüya Demirbulut'la bir birliktelik yaşamıştı. Kendisinden 21 yaş küçüktü. Son zamanlarda da Defne Samyeli ve Serenay Sarıkaya olmak üzere de yine güzel isimlerle magazin gündemini sıkça meşgul etmişti Cem Yılmaz. 49 yaşındaki Cem Yılmaz'ın kendisinden 5 yaş küçük güzel oyuncu Seda Akman'la sevgili olduğu ve ikilinin gözlerden uzak bir ilişki yaşadığı öne sürüldü. Yılmaz'ın Akman'a da son filmi olan Isaac'le Bir Gece'de kısa bir rol verdi ve ilişkinin de bu film esnasında başladığı ifade edildi. Türk sanat müziğinin usta ismi Bülent Ersoy müezzine makam dersi verdi sevgili takipçilerimiz. Yaşadığı apartmanın yanındaki camide okunan ezanın makamlarının yanlış okunduğunu fark eden Ersoy önce müezzine eşlik etti. Sesini duyuramayınca planını değiştirdi. Ersoy bunun üzerine apartman görevlisine talimat vererek cami müezzinini eve çağırdı ve müezzine makam dersi verdi. Diva daha sonra yakınlarına işte şimdi oldu yorumunu yaptı. Evet. Yine bir aşk iddiasıyla devam ediyoruz. Yine duyduğunuzda bayağı şaşıracağınız isimler. Kimlerden bahsediyoruz? Şarkıcı Zeynep Bastık ve son dönemlerin oldukça popüler olan erkek oyuncusu Uraz Kaygılaroğlu'yla geçtiğimiz aylarda eşi Tolga Akış'tan ayrılmıştı Zeynep Bastık, biliyorsunuz ki, ve bu ayrılık da çok konuşulmuştu. Çeşitli iddialar ortaya atılmıştı ama her iki tarafta suskunluğunu korumuştu ve iş ilişkilerine devam ediyorlardı. Yine gelen haberlerde Zeynep Bastık ve Uraz Kaygılaroğlu'nun Umut Kurt'un eşi Melisa İnci'nin 30. yaş kutlamasında karşılaştığı ve ikilinin burada yan yana gelip saatlerce sohbet ettiği ve yakınlaştığı iddia edildi. Uzun süre baş başa sohbet etti ikili. Daha sonra başka mekana devam eden doğum günü partisine de beraber geçtikleri söylendi. İkilinin bu yeni mekanda da yine çok samimi görüntüler verdiği de gelen bilgiler arasında.
Yine bir aşk haberiyle devam ediyoruz. Diğer ikisinden farkıysa bu ikilinin kameralara yakalanmış olması. Kimlerden bahsediyoruz? Oyuncu Şükrü Yıldız'la yine kendisi gibi oyuncu olan Büşra Cebe'den bahsediyoruz. İkili Etiler'de bir mekanda görüntülendi ve saatlerce baş başa oturdular. Hatta zaman zaman Büşra Cebe'nin Şükrü Özyıldız'ın yanağını okşadığı da görüldü. Sonrasında kameraları fark etti bu ikili ve Büşra Cebe bayağı bir panikledi. Sevgilisinin kolunu bırakan Cebe şaşkınlık içerisinde yapacağına da karar veremedi. Hatta yakalandık dediği de yine kameralara yansıdı Büşra Cebe'nin. Şükrü Özyıldız ise Büşra Cebe'nin aksine tamamen rahat tavırlarıyla dikkat çekti. Ve çıkışta gazeteci arkadaşlarımızın birliktelik hayırlı olsun, ne zamandan beri berabersiniz sorusuna Özyıldız teşekkür ederim arkadaşlar diyerek geçiştirdi. Çift sonrasında Etiler sokaklarında kayboldular. Ve başka bir oyuncumuz Nejat İşler'le devam ediyoruz. Nejat İşler'den şaşırtan bir itiraf geldi. Hayatla bağım kopmuştu. Nejat İşler katıldığı özel bir söyleşide kendi hayatına ilişkin önemli açıklamalarda bulundu. Özellikle 2000 yılında başına gelen bir olayı anlattı. Garip bir şekilde hayatla bağım kopmuştu o yıllarda ama ardı ardına bir anda arka arkaya işler gelmeye başladı ve bugünlerime ulaştım dedi. Gençlik yıllarında kitap ve plak satışı yaptığını da ifade etti Nejat İşler ve ilk başlarda sokaklarda satıyordum, ardından bir arkadaşımla dükkan açtık, sonrasında para biriktirdim ifadesinde bulundu. Biriktirdiği parayla da 2000 yılında bir olay yaşadığını ve anlatamayacağı başına garip bir olay geldiğini ve hayatla bağının koptuğunu ifade etti. Ve elindeki parayla ya Japonya'ya Dünya Kupası'na gideceğini ya da bir laptop alacağını söyledi. Fakat sonrasında laptop alarak hayatının yönünün değiştiğini ifade etti Nejat İşler. Şöyle ki arka arkaya senaryolar geldi ve ben bu senaryoları o laptopta okuyarak oyunculuk kariyerimde ciddi bir şekilde yol aldım sözlerini kullandı. Sırada Aleyna Tilki var. Aleyna Tilki de sıkça bizim magazin bültenlerimizde yer alan bir isim. En son olarak da iç çamaşırının konuşulmasını taciz olarak değerlendirmişti Aleyna Tilki ve bu şekilde yine magazin gündeminin tepesinde olan isimlerden biriydi. Son olarak Londra'dan fotoğraflar paylaştı Aleyna Tilki ve fıstık yeşili mini her yerinde de dekoltesi olan elbisesi takipçilerinden tam not aldı. Aleyna Tilki yayınladığı kareye de şu notu düştü. Yeni şarkım Tanırım İntihar'ı dinledikçe neler hissediyorsunuz? Londra'dan tüm yorumlarınızı okuyorum. Konserlerde sizlerle buluşmayı özledim dedi.
Nilgün Belgün var sırada. Kendisi biliyorsunuz ki hayata bağlılığıyla, her zaman pozitif enerjisiyle sevenlerinin takdirini toplayan bir isim. Bu sefer de boşanmalar için bir açıklama yapmış Nilgün Belgün. Daha önce 3 kez nikah masasına oturmuştu. 69 yaşındaki ünlü tiyatrocu eski eşiyle birlikte torunu Maya'nın doğum gününe katıldı ve burada boşanan çiftlere önerilerde, tavsiyelerde bulundu. Eski eşi Abdullah Şahin'le birlikte torununun doğum gününe katıldı. Orada karşılaştılar çünkü her ikisinin de torunu çünkü ve her karşılaştıklarında güzel sohbetler ettiklerini, ünlüler dünyasında yıllar önce ayrılmalarına rağmen dost kalabilen nadir isimden olduklarını söyledi Nilgün Belgün ve çiftlere de, boşanan çiftlere de boşanan herkesten aynı performansı bekliyorum dedi Nilgün Belgün. Evet. 10 dakikalık magazin bültenimize devam ediyoruz. 10 dakika içerisinde, gün içerisinde ne var ne yok magazine dair bulabiliyorsunuz. Şimdi sırada Nurgül Yeşilçay var. Nurgül Yeşilçay da son dönemde verdiği kilolarla adından sıkça söz ettiriyor. Sosyal medyasında da iddialı paylaşımlarda bulunuyor ve sevenlerinden tam not alıyor başarılı oyuncu. Nurgül Yeşilçay dikkat çeken paylaşımlarına bir yenisini daha ekledi sevgili takipçilerimiz. Ünlü oyuncu Yeşilçay'ın sevgilisi Necati Akpınar'ın ofisinde Cansu Dere ile bir paylaşım yaptı. Yeşilçay paylaşımında şu ifadelere yer verdi. Haha, fotoya bak, patron gibi ortada oturan ben, Necatileri kıyıya koyduk, Cansu en önde, ne oluyor be diyerek aslında yeni bir projenin başladığının sinyalini de vermiş oldu. Hemen akıllara tabii şu soru geliyor. Acaba Nurgül Yeşilçay'la Cansu Dere çok yakında yeni bir projede mi yer alacaklar? Alacaklarsa bu proje nasıl olacak? Tabii ki sevenleri merakla beklemeye başladılar. Son dönemlerde yıldızı parlayan isimlerden Melek Mosso, ama Melek Mosso'nun konu olduğu haberi ise oldukça ilginç. Çünkü tüm orkestrası Murat Dalkılıç'a gitti. 4 yıldır birlikte çalışıyordu Melek Mosso ve orkestrası ama Murat Dalkılıç'la anlaştılar. Dün bu açıklamayı yaptı, yolları ayırdığını açıkladı Melek Mosso orkestrasıyla ve şu notu düştü. Hepinizin müzik yolculuğu bereketli, ilhamlı ve şanslı olsun. Müzisyenler bu sürpriz ayrılığın ardındansa Murat Dalkılıç'la anlaşma yaptı. Melek Mosso'nun menajeri ayrılığın nedeniyle ilgili olaraksa şu ifadeleri kullandı. Bu ayrılık aylar öncesinden planlandı. Ayda 25 konsere çıkan Melek Mosso 5 Kasım'dan sonra iş almadı, bilerek ve isteyerek bir süre dinlenmesi gerekiyor. Zaten orkestrayla helalleşip ayrıldık dedi. Böylelikle Melek Mosso'yla Murat Dalkılıç arasında orkestraların transferi olmasından dolayı da herhangi bir sorun olmadığı gün yüzüne çıkmış oldu.
Ünlü şovmen Mehmet Ali Erbil'in kızı Yasmin Erbil sosyal medyada yaptığı paylaşımlarla dikkat çekiyor. Son olaraksa bir paylaşım yaptı ve ünlü sunucu Müge Anlı'ya atıfta bulundu. Hatırlayacak olursanız Müge Anlı sunduğu programda millet gidiyor tuvaletlerde fotoğraf çekiyor. Tuvalet bu tuvalet, yok ışık güzelmiş, yok sanki Cindy Crawford onları yayınlayacak, onunla mankenlik teklifi gelecek. Saçma sapan işler, geri zekalılık olarak bile değerlendirmişti Müge Anlı. Ben bile dalga geçiyorum. Oraya insanlar fotoğraf koyuyorlar. Kadına bak tuvalete gitmiş, fotoğraf çekmiş ifadelerini kullanmıştı. Sonrasında ise işte Yasmin Erbil Müge Anlı'nın bu sözlerine atıfta bulunarak bir tuvalet fotoğrafı paylaştı. Lavabodan çektiği bir fotoğrafı paylaştı ve "Sorry Müge Anlı" dedi. Yasemin Özilhan domuz etiyle pizza mı yaptı? Sosyal medyada en çok konuşulan konulardan bir tanesi de bu oldu. Bir döneme damga vuran Doktorlar dizisinde Ela karakterine can veriyordu Yasemin Özilhan. Sonrasında ise İzzet Özilhan'la evlenip sanat hayatına nokta koymuştu. Sonrasında sosyal medya paylaşımları sık sık ses getirmeye başladı. Son olarak eski oyuncu pizza yaptığı anları takipçileriyle paylaştı. Pizza yaptığı anları paylaşan Özilhan'ın kullandığı marka ise dikkat çekti. Domuz eti ürünleri satan markanın paketini paylaşımda gören Yasemin Özilhan'ın takipçileri pizzayı domuz etiyle mi yaptın diye sormadan edemedi. Ve bu haberimizle birlikte bugünlük de magazin bültenimizin burada sonuna geliyoruz ama kapatmadan önce hemen hatırlatmak istiyorum. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve tabii ki videomuz altına yorum yapmayı lütfen unutmayınız. Gözünüz ve kulağınız en son haberde olmaya devam etsin ama bizden şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.